Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Yengeç ve yükselen yengeçler için Eylül ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram, YouTube ve TikTok sayfasından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi aile konusunda hep duygusallığınız ön plandaydı. Bugüne kadar hep vermeyi bildiğiniz, öğrendiğiniz için şimdi kendinize almayı öğreniyorsunuz. Bu anlamda tabii ki biraz itirazlar söz konusu olacak. Hani sen böyle değildin demesi var ama aynı zamanda da sizin istediğiniz, talep ettiğiniz şeyin de size verilmesi durumu var. İki farklı yerden gelecek olan kısmetiniz var. Bunun bir tanesi yüksek miktarlı olarak gözükürken diğeri daha küçük miktarlarda sanki normalde hakkınız olanın biraz azaltılmış haliyle gelmesi gibi bir durum var. O yüzden itiraz etme durumunuz söz konusu olacak. Tabii bu itiraz etmeyi şöyle bir şey. Gökyüzü anlamında da hak ettiğinizi alabilmek için de itiraz etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu hakkınızı da talep etmeniz gerekiyor. Sadece susmamak değil, aynı zamanda hakkınızı da talep etmekle ilgili bir sürece geçiş yapıyorsunuz. Yaptığınız bir iyiliğin karşılığının mükafatının görülmesi var. Özellikle aile kan bağınızdan olan, hasta olan bir kişinin bu dönemde hastalıkla ilgili mücadele ettiği veya o konularla ilgili bir sıkıntıdan ferahlığa çıktığını duyacaksınız. Siz bu konuda ona moral, motivasyon kaynağı olmuşsunuz zaten. Bunun da mükafatını göreceksiniz. Çünkü sizi onore edecek bir davranışta bulunacak gözüküyor. Bir rüyanın gerçekleşmesi var. İkili bir vakit içerisinde göreceğiniz bir rüya, yani ayın ikisi veya dördü gibi çift rakamlı günlerde göreceğiniz bir rüyanın sizin yeniden doğuşunuzu simgelediği, kendinizi yeniden doğurduğunuzu görebilirsiniz de buna benzer rüyalar söz konusu olacak. Çünkü kabuğunuz çatlıyor artık, kendi içinizdeki o özgür ruhunuz, o sudan çıkmış balık misali değil de artık suyuna kavuşmuş bir balık misali kendinizi bulacağınız, kendinizi ferahlatacağınız bir dönemi işaret ediyor. Kısa bir yola gitmeden önce bir eşyayı bir başka yere götürmeye niyetlisiniz. Hani biz sanki emaneti yerine ulaştırmak gibi düşünebilirsiniz. Veya yapmak istediğiniz bir şeyin onaylanması olarak düşünebilirsiniz. Bu anlamda şu var. Kısa yolun ağzında gözüken bir engeliniz var ama bu engel zaten sizin ön yargılarınızla daha öncesinde size uyguladığınız bir engel diye düşünün. O yüzden aşmanın yolunu da bulacaksınız kısa süre içerisinde.
Kısa bir yolculuğunuz var. Biraz tatil amaçlı olacak bu. Kendinizi belki de ilk defa biraz serbest bırakacaksınız. Her şeyi kontrol etme çabanızdan bıkılan yerlerden gezeriz hep. Hani hiç kimseyi mağdur etmemek için, hiç kimseyi üzmemek için o kontrol mekanizmanız çok hızlı çalışmıştı ya, şimdi onu biraz daha serbest bırakacaksınız gözüküyor. Dua kapılarınız açılmış. Çocukluğunuzdan beri ettiğiniz bazı dualar var ki 3 tanesi özellikle bu dönem hızlı bir şekilde gerçekleşecek. Hayal kurduğunuz iş ya da para konusunda ya da gelecek konusunda hayal kurduğunuz o 3 tane dileğiniz arkası arkasına gerçekleşecek. Taşınma, yer değiştirmeyi düşünüyorsanız bu dönem es geçin. Çünkü bu ay içerisinde bu konuda sürekli fikriniz değişecek. Sabit bir fikriniz olmayacak. O yüzden de hani yapsam mı yapmasam mı o arada bu derede kalmak yerine Eylül ayına bırakın, bence Ekim ayında düşünün bunu derim. Şu an çünkü yapacağınız her şey ileride yani bu değil de şunu mu seçseydim acaba duygusunu daha çok verecek olarak gözüküyor. O yüzden beklemekte fayda var. Yüzünüzü güldürecek iki tane haber var. Çünkü devlet kapısı ile ilgili özellikle parasal anlamda beklediğiniz bir şey varsa, mesela iştir, meslektir veya tazminattır veya toplu bir para gelecek olan bir durumdur. Bunlarla ilgili kazanımlarınız var. İki tane hem de. Hani birisi belki memurluk ataması olabilir diyeceğim. 9. ayda bunun yapılacağını söyleyip söylemediklerini de bilmiyorum ama böyle bir durum, bir sürpriz yaşanması ya da bu konuyla ilgili bilgi verilmesi gibi bir durum yaşayabilirsiniz. Çok uzun zamandır haberleri takip etmediğim için bilgim yok ama burada iş kapısında bir açılma var gözüküyor. Özellikle de devlet kapısı ile ilgili yengeç burçlarının bu konuda kapıları açılacak. Hani diyeceksiniz ki toplu atama yok olabilir ama bir yerden bir fırsat çıkabilir bu konuda. Onu da söyleyeyim. Kalbiniz bazen zorluyor. Bu dönem kalp rahatsızlıkları ile ilgili dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü kendinize, sağlığınıza çok dikkat etmiyorsunuz. Bazı şeyleri o kadar takıp o kadar büyütüyorsunuz ki kalbe vuran ağrılarınız sizi zorluyor. Hatta bazı zamanlar gözünüze de vuruyor bu ağrılar. O yüzden tansiyonunuza, kalbinize dikkat etmenizde fayda var. Kötü bir şey olacağından değil ama tedbir almanız gerektiğini söylüyor burası. Özellikle sağlık konusunda bir check-up gibi bir şeyden geçmenizde fayda var. Yatan bir hastanın iyileşeceği haberini duyacaksınız ama bu yatan kişinin bir araba sorunuyla ilgili bir durum var. Onu da siz çözeceksiniz gözüküyor. Belki de onun yani ya da yattığı yerde ya da hastane sürecinde bu işlerini sizi takip etmek size düştüğü için biraz daha çok ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz.
Yurt dışıyla alakalı ya da çok uzak yoldan gelecek olan iki tane sadık dostunuz var. Şimdi bunlarla bir arada vakit geçirmek size keyif verecek. Hatta günlük rutininizde olan işlerinizi bile unutacaksınız. Bu konuları sanki hiç onları yaşayan siz değilmişsiniz gibi biraz kafanızı dağılıp bir dinlenme moduna geçeceksiniz. Sonrasında kendinizi suçlarsınız muhtemelen ama nasıl yaparım böyle bir şey diye. Ama buna da ihtiyacınız olduğunu unutmayın. Gerçekten tatil moduna almanız gerekiyor kendinizi. Atınız var, muradınıza ereceğiniz bir durum var. İki tane deve yüklü kısmetiniz var. Aile bağları veya işte üzerinizde ağırlık olarak düşündüğünüz konulardan artık ferahlığa, ilahi adalet sizi bir nevi koruma altına almış olarak gözüküyor. Bu anlamda da evinizin içerisinde bir kutlama yapacaksınız. Bu kutlama sadece maddi anlamda değerli olan bir şeyden bahsetmiyor. Evin içerisinde iki kişinin daha başarısını kutlayacaksınız. Yengeç ve yükselen yengeçler için bu dönem niyet ettikleri iki tane dilek var. İki konu arasında kaldıkları, özellikle iş, kariyerle ilgili bekledikleri bir haberle ilgili ferahlığa çıkacaklar. Hangisini seçerlerse seçsinler, aslında ikisi de eş değerli olacak ileriki dönemde. Önemli olan sizin hangi konforda çalışmak istediğinize bağlı. İkincisi aşk ilişkiler konusunda arkadaşlar bu dönem karşınızdaki kişi sizi yanlış anlamış, hani tartışmalara maruz kalabilirsiniz veya bu dönemin içinden geçiyor olabilirsiniz ama Eylül ayında bunlar yerine aksine daha çok sevgi anlamında paylaşım yapacağınız bir sürece geçiyorsunuz. Sanki hiç sorun yokmuş gibi hayatınızda bir dönem bitmişti, kavgalı gürültülü bir dönem bitmişti, yeniden sakin, sessiz bir yaşama bürünmüş gibi her şey monotonluğa geçecek bu aralar. Siz bu monotonlukta hatta bazı zamanlar öfkeleneceksiniz ama bu monotonluk size de iyi gelecek. Biraz kafa dinlemek gibi düşünebilirsiniz. Evinizin içerisiyle araba alım satımı ile ilgili bu zamanlar çok uygun bir zaman değil arkadaşlar. Aldanma, aldatılma durumunuz söz konusu olabilir. Onun yerine mesela konuşmalar, dedikodular, daha doğru haberlerin geleceğini ya da insanların doğru söylediği bir zaman diliminde olacaksınız. Evinizin, hanenizin içerisinde hem maddi hem de manevi anlamda bir sevinç yaşayacaksınız. Yurt dışından, yurt dışı devletlerinden bir tanesiyle ilgili sevinçli bir haber alacaksınız. Belki oraya başvurduğunuz bir şeyin onaylanması ya da sizin için iyi sonuçlar verecek bir durum haline gelmesi durumu var. 4 kişi uzak mesafeden gelecek misafirleriniz var. Bunlar aslında bir nevi hem sevinecekler, eğlenecekler hem de bir taraftan da sizinle oluşturacakları bir proje var. Ama bunun devamı gelmeyecek. Sadece konuşma olarak geçecek. O yüzden beklentinizi çok yükseltmeyin derim ben. E harfindeki bir kişiden de sevineceğiniz bir haber alacaksınız. Evet, yengeç ve yükselen yengeçler için Eylül ayının ilk 15 gününde niyet ettiğiniz ya da kafanıza takılan sorulardan 3 tanesini cevaplayalım. Birincisine odaklanın arkadaşlar. Şimdi dua kapısının açılması. İçinizden, zihninizden ya da kendiniz için nasıl bir dua ettiyseniz onun gerçekleşmesi sizin için hayırlı olanın gerçekleşmesi olarak gözüküyor. İkincisi, ilginç kartlar, dua kapıları arkadaşlar. Özellikle hani kendinizde şifalanma ya da özellikle para kazanma iş konusunda niyetiniz olan bir şeyin gerçekleşmesi gözüküyor. Üçüncü kartımız, tahta oturuyorsunuz. Maddi ve manevi anlamda zenginlik. Artık geçmişi bırakmışsınız. Kendinizi yeni bir olgunluğa, yeni bir seviyeye taşımışsınız. Bu anlamda da kendinizle birlikte barışık yeni bir dönemi göreceksiniz gözüküyor. Evet, yengeç ve yükselen yengeçler için Eylül ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.